Teknofest Eğitim Esnaf'tayız sevgili dinleyenler, yol arkadaşı programı olarak şimdi benim üniversitemden gençler burada Hacettepe Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Bölümü öğrencileri ve İnsansız Hava Araçları Topluluğu temsilcileri Mert Emir Özbolat, Doğa Semerci, Umut Can Akyüz bizlerle. Önce kendinizi tanıtın tek tek, ondan sonra da artık bu yaptığınız araçları, geliştirdiğiniz projeleri dinlemek isteriz.
Tabii ki. Ben Mert Emir Özbolat. Hacettepe Üniversitesi'nde Elektrik ve Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İnsansız Hava Araçları topluluğumuzun da başkanıyım. Aynı zamanda diğer takım arkadaşlarımızla topluluk bünyesinde bulunan Simurgfly takımının da kaptanı durumundayım bu şekilde.
Merhaba, ben Doğa Semerci. Hacettepe Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İnsansız Hava Araçları Topluluğu Yönetim Kurulu'nda yer almaktayım.
Merhabalar, ben de Umut Can Akyüz, Elektrik Elektronik Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Ben de arkadaşlarım gibi İnsansız Hava Araçları topluluğunda yönetim kurulunda bulunmaktayım. O şekilde.
Şimdi siz ortak olarak İnsansız Hava Araçları Topluluğundasınız ama takımlarınız farklı, geliştirdiğiniz projeler var, aynı bulunduğunuz bir tekrar takım da var. Detaylı olarak anlatın bakalım neler yaptınız. Teknofest'te de artık son gününe geldik. Burada size karşı tepkiler nasıldı, ilgiler nasıldı, onları da dinlemek isteriz.
Tabii ki öncelikle ilgi kısmında hiç beklemediğimiz bir ilgiyle karşılaştık. Çünkü tüm üniversiteler burada kendi teknolojilerini geliştirdiği ürünleri sergiliyorlar. Hatta büyük firmalar da var. Acaba onlardan bize sıra gelir mi diye beklerken aslında kendimizi çok küçük gördüğümüzü ve aslında çok da büyük şeyler geliştirdiğimizi fark ettik insanların ilgilerinden. Biz zaten topluluk olarak teknolojinin çeşitli alanlarında farklı yarışmalara katılmaktayız.
Çok mütevazısınız çünkü, değil mi? Yani o başarılar zaten size geliyor, o emeklerinizin karşılığı, ama o mütevazılık işte biraz belinizi büküyor. Tabii ki dik duracaksınız. Çok da güzel ilgi görüyorsunuz. Ben de gördüm, ben de geçtim. Tabii ki kendi üniversitem olunca oradan geçerken daha bir dikkatli oluyor insan. Evet, neler yaptınız bakalım?
Biz farklı yarışmalara katılıyoruz. Roket yarışması olsun, model uydu yarışması olsun, uluslararası İHA yarışması olsun. Bunların hepsi içinde farklı takımlarımız var. Ortak laboratuvarımızda çalıştığımız. Örnek vermek gerekirse uluslararası İHA yarışmasında bir takımımız depremle ilgili depreme yönelik bir İHA yapmıştı. Bunun işlevi aslında bir baz istasyonu görevi görüyordu. Deprem anında deprem bölgesine gidip kendini sabitleyip iletişim kopukluğunu önleyip depremzede ile AFAD arasındaki bağlantıyı sağlıyordu. Görevi bu şekildeydi. Zaten yarışmada da performans ödülü aldı bundan dolayı.
Ne kadar ihtiyacımız var böyle de bir şeye. Maalesef onu da acı bir tecrübeyle görmüş olduk.
Kesinlikle.
Evet, başka neler var, neler yapıyorsunuz?
Siz bahsedin isterseniz biraz da.
Tamam. Ben geçen sene model uydu yarışmasına katıldım takımımla beraber. Model uydu yarışmasının amacı şu, normal uydu sistemlerinin bize simülasyonunu yaratmamızı istiyorlar. İşte hazırladığımız uyduyla beraber yarışmaya katıldık. TürkSat şirketi altında düzenlenen bir yarışma bu. Aksaray'da Nisan ayında roketle beraber uydumuzu fırlattık ve Tarsus 6A takımıyla beraber dördüncülük aldık.
Bizim için güzel bir deneyimdi.
Tabii helal olsun. Evet, başka?
Ben de şunu eklemeden duramayacağım. Bu yıl model uydu yarışmasında bir takımımızla da birinci olduk. Aynı anda aynı yarışmaya iki takımla katıldık. Bir takımımız dördüncü, bir takımımız birinci olduk.
O elinize kolunuza sağlık.
Aynen.
Şimdi peki hedefleriniz arasında neler var?
Biz her sene çıtayı yükselterek aslında araştırmalarımıza, geliştirmelerimize devam ediyoruz. Hatta burada tüm üniversitelerin yaptığı araçları gördükçe onların bilgi birikimini olabildiğince kendimize alıp olabildiğince çok fazla soru sormaya çalışıyoruz. Bu sene de şu an üzerinde uğraştığımız bir otopilot projesi var. Bunun diğer projelerden farkı biz İHA yarışmalarında diğer tüm takımlarda da gördüğümüz şekilde otopilot hazır alınarak kullanılıyor. Yani sıfırdan bir şey yapılmıyor. Bir parça birleştirme işlemi gibi oluyor.
Yani katılan her takım diyelim o zaman hazır olan bir şeyi monte ederek bu şekilde başka şeyler geliştirerek devam ederken siz bunu da kendiniz üretmek istiyorsunuz ve
Evet.
Evet, zaten bir sonraki senenin yarışmasında daha açıklanmadan aylar öncesinden, biz 2 ay öncesinden çalışmaya başladık ve çok detaylı bir işçilik gerektiği için de gece gündüz çalışmaya devam ediyoruz.
üretiyorsunuz. Hı hı.
Kartımızı kendimiz çiziyoruz, sensörlerimizi kendimiz belirliyoruz. Sıfırdan bir otopilot yapmaya çalışıyoruz. Bu sayede de katılacağımız yarışmaya yönelik isterleri daha rahat bir şekilde yönlendirebileceğimizi düşünüyoruz uçağımızı. Bu şekilde şu anda geliştirilme aşamasında olabildiğince çalışmaya da devam edeceğiz.
Gurur duyuyoruz sizlerle. Başarılarınızın da devamını diliyoruz. İnşallah böyle her güzel festivalde, yarışmada buluşuruz ve sizin başarılarınızı, derecelerinizi konuşuruz. Katıldığınız için teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.